Evet ya, ben Instagram'da gördüm sizi zaten.
Abi daha geç götürüyorum. Aracımızı kaplamıştık. Arabanın kaplamasını sökecektik. Sırf amacımız reklam olsun diye biz imza için toparladık. Bizim beklentimiz aslında bu kadar değildi. Yani beklentimiz çok fazla değildi. Düşüktü ama biz de bu kadar geleceğini bilseydik daha önce yapardık bu işi. Normalde sadece biz kaputta olur diye bekledik. Çok ilgi gördü. Polisler geldi, polisler imza attı. Hani bilmiyorum daha fazla kim imza atmaya gelir bilmiyoruz yani. Bekliyorum. Şu an şehir dışından çağrılıyoruz. Şehir dışından farklı yerlere çağrılıyoruz. Gider miyiz gitmez miyiz bakacağız. Vaktimiz olsa inşallah gideceğiz başka şehirlere.
E, arabayı çok sevdim. Her yer imzalanmış, ben de imza attım.
Ben ilk defa görüyorum böyle bir şey. Yani devamını bekliyoruz.